Eylem yapan grup iki bin dokuz yüz on bir sayılı gösteri ve yürüyüşleri kanununa göre yapmış olduğunuz eylem kanunsuzdur. Lütfen durdurun ve dağılın. Emniyet konuşuyor. Bu ikinci anonsumuz. Eylem yapan grup iki bin dokuz yüz on bir sayılı gösteri ve yürüyüşleri kanununa göre yapmış olduğunuz eylem kanunsuzdur. Lütfen dağılın.
Değerli dostlar, değerli Kocaeli halkı, bugün barış için buradayız. Bugün Türkiye'de de, Orta Doğu'da da, dünyada barış için buradayız. Barış için yürümek istiyoruz. Katil İsrail'in, soykırımcı, soykırımcı İsrail'in Filistin halkına yaşattığı zulüm son bulsun diye, Filistin halkının iradesi tanınsın, barış.
Üçüncü ve son uyarı olacak. Lütfen yapmış olduğunuz gösteriyi sonlandırın. iki bin dokuz yüz on bir sayılı gösteri ve yürüyüş kanununa aykırıdır yapmış.